Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ablamla Brawl Stars. Evet ama arkadaşlar.
Bugün yıl dönümü mücadelesine giriyoruz arkadaşlar. İnşallah kazanabiliriz. Ee, e, Yusuf, Ems, ben de Kar'la girmeyi düşünüyorum. Ee, o zaman bekletmeden başlayalım. Ne dersiniz? Hadi.
Arkadaşlar ablam YouTube'da bir şey görmüş. O videoda gösteriyor hangi karakterleri seçmeliyiz diye.
Hadi tamam.
Ablam linkini koyar buraya.
Aynen.
Siz de yıl dönümü mücadelesine bu kadar. Ben Emz'le girdim öyle diyordu.
Hadi ya. Hadi lütfen kazanalım ya.
Hadi kazanalım. O ücretsiz mega kutu bizim olacak.
Lütfen. Şimdiden dört yüz tamam.
Arkadaşlar bu taktik işe yarıyor. Bayağı.
Görmedik farkındaysan.
Hı hı. Arkadaşlar, ama
Biraz tırsıyor değilim ha.
hı. Ben de tırsmıyor değilim yani. Dikkat et, ölme ölme.
on beşliyim valla.
Hii, hayır öleceğim ben. Ama sakın. Bak alın şunları.
Kaçmam lazımdı, canım çok az.
Bu sakın, tek umudumuz sensin.
Şu bulu yemen lazım. Hadi.
Bak sen sekizlisin, kaç, ne yapıyorsun?
Hadi arkadaşlar, hadi ya. Yusuf sen de kaç gel.
Hadi. Ama dur, bizimki savunamayabilir. Kazandık.
Çak be. Çak ya çak.
Ekip şovdu. Arkadaşlar ekip şov videomuzu izlediyseniz Anıl da vardı. Da bizim ekip şovumuzu bilirsiniz.
Oh güzel oynadık ama.
Aynen güzel oynadık. Ama aynı karakterlerle tekrar gidelim.
Dur tekrar elmas kapmaca. Hadi bakalım.
Ama iki kez daha elmas kapmaca kazanırsak.
En azından o elmas kapmaca şeyini bitirelim.
Aynen. Bunu bitirsek, bitirelim. Ye yenemesek bile.
Oo.
Oo, karşısı da iyi karakter seçmiş.
İyiler.
Bak karşısı da bayağı iyi.
Ah be. Karşı sahiplendi ortaya.
Bak yok, biz aldık ellerinden.
Hı. İyi.
Sokak ninjası Tara var.
Alıp kaçmalıyız ama bak.
Ama Hi, ben öldüm.
Bir şey olmaz. Sadece bir elmasım var. Onu da ben
Ama bizimki ölmemeli. Bizimkinden çok var. Ama yardım edin. Hi, bizimki ölecek. Bizimkini koru.
öldü.
Aa, adamlar yedi elmas.
Uf arkadaşlar. Bu sefer yenemiyoruz. Karla'nın aksesuarı ileri gitmek mi?
Hayır.
Çok iyiler.
Arkanda.
Dokuzdular.
Çabuk. Bak. Kime dalın? Taraya dalın. Tarada var bir sürü.
Beni direkt yediler.
Hadi.
Kaybettik.
Hadi. Ah.
Güzel oynayamadık ki.
Aynen bu, bu tür rakiplerimiz de iyiydi ama.
Evet. Hazır mısın? Girelim mi bir daha?
Girelim.
Lu mu girsem?
Ba bilmem, senin kararın. Senin kararın. Lu girer.
Hmm. Bir dakika geliyorum.
Yoksa ben... Akşam bu arada Ronaldo <laughs> kuzenim. Yoksa biraz ses geliyor olabilir. Arkadaşlar o sırada ben de hemen kulübümü göstereyim böyle. Ortak kardeşlerdi. Gelen herkes başkan yardımcısı olur. Arkadaşlar herkesi başkan yardımcısı yapıyorum. Gelen herkesi başkan yardımcısı yani. Çok az. Arkadaşlar, ne?
Evet geldim.
Arkadaş, ben de o sırada arkadaşlarımıza kulübü gösteriyordum. Hemen ara tekrar elmas kapmacaya girelim.
Tamam.
Ama hadi bu maç kazanacağız.
Aynen. Evet.
Oo, rakipler de iyi. Rakipler de çok iyi. Yenemeyebiliriz.
Ne oluyor hop?
Rakipte de Emz var ama. Ben de Emz. Ama Dynamike öl öldürecek. O nasıl bir şey ya?
Yenemiyoruz.
<gasps> Oğlum şu üçe bir kere bir, bir kere mücadele.
Ama Dynamike çok bu şey.
Abicim acaba sen Dynamike mi seçsen sonraki tur?
Olabilir. Çok iyiler, yine yeniliyoruz.
Ya da Lou seç. Yenilmek yok ki. Ha, dikkat et. Dynamike'ın mermilerinden kaçarsak sorun yok. Hayır. Ama hadi Dynamike'da altı var. Dynamike'ı yedik mi oyun bizim.
Dynamike niye
Bak dibine gir.
ölmüyor?
Ama Dynamike'ın yanına git. Hi hi hi. Ama ye kaç kaç. Son ölümüne kaç, ölümüne kaç.
Kaç Yusuf kaç.
Bizimki kodumuz kaç sen.
Saklan çalıya gir. Ben girdim.
Girdim girdim. Dur şu Dynamike sıkıntı olabilir.
Kaç. Çak ya, nasıl yendik güzel.
Oh. Oh.
Ah güzel oldu.
Çok fena yendik. Yıldız oyuncu benim.
Biz kazandım.
Evet biz kazandık.
Aks-
Arkadaşlar yanında arkadaşım da var.
Merhaba.
<laughs> Ben kutu açıyorum. Ya da açmayayım. Son bir tur daha girelim mi Yusuf? Bir turumuz kaldı. Şunu kazanırsak çok iyi olur.
Aynen onu kazanırsak çok iyi.
Hadi. Daha iki yenilme hakkımız var. Yenme, yenmemiz lazım.
Hadi yeneceğiz, yeneceğiz.
Hmm, pes açtım.
Arkadaşlar mücadelede ama kupamıza göre gelmiyor bir de.
Tara var. Oo çok iyiler.
Bizim Baldi nasıl ölmedi? <laughs> Ben hiç anlamadım.
Çok yakın.
Can bile gitmedi.
Tara güzel oynuyor.
Hmm, bu maç kaybedeceğiz gibiyiz ya.
Bu maç galiba öyle.
Sprout da çok gıcık. Hayır.
İki canım mı kaldı senin?
Yok hayır. O başka bir şey. Arkadaşlar pek bilmediği için şey yap.
Arkadaşlar Asya oynamıyor bile. Ne pek bilmediği için. Oy.
Bu elmas kapmaca olduğu için on elmas olan geri sayım başlatıyor.
Hayır.
O saniye içinde elmasları şey yapamazsa.
Elmaslar da şu mod olanlar. Sprout. Dur şöyle yapınca geçiyor diye biliyordum. Ben geçmiyormuş.
Bir elmasın var galiba senin.
Yok benim iki var. O orası düşman. Kırmızı.
Ha, mavi mi bizim?
Hı hı, biz şu an gerideyiz maalesef.
Şimdi iki elmas var, iki elmas var.
Jesse'yi öldürsek
Jesse öldü.
öndeyiz. Yaşasın. Hadi Yusuf. Kimde en çok var?
Ma.
Sekiz elmas.
Hadi.
Burada bir tane elmas var galiba.
Ha.
Evet orada var.
Hayır, öldük. Hepimiz öldük.
Ah.
Lan adamlar geri sayım başlattı ya.
Aa, adamlar.
Koşturun.
Geri sayımda ne oluyor?
Ge
Yani o saniye içinde on saniye içinde öldüremezsen adamlar aldı.
Sprout'a git, Sprout.
Demiyorum.
Sprout.
Ah.
Kıl payı kaçtı ya.
Kaybettik ya.
Kıl payı.
Orada nasıl öldük ya. Neyse. İkinci oyunumuzu kaybettik. Son iki tane yenilme hakkımız daha var.
Ama baş, başka ne karakter diyordu?
sekiz bit.
Yok.
Bence sen kal öyle, ben Mike, Dynamike'la gireyim.
Aynen sen Mike gir.
Tamam.
Ya bu arada sen bomba dumanın var.
Tamam.
Etrafında bir sürü şey falan atıyorsun.
Karşıda da
Aksesuarın o. Bak bir de ne? Allah! Lan rakip de Spike. Arkadaşlar biz de <gasps> biz de o kadar düzgün karakter yok ki Spike gibi, Leon gibi. Bizde çok az düzgün karakter var.
evet. Güzel oynayamıyoruz. Bence ben Dynamike seçmemeliyim. Aksesuarı ne?
Bomba duman yapıyordu herhalde. Bak. Her yer böyle.
<gasps> Öldürdüm. Aa. Öndeler.
Ya arkadaşlar bir şey yapamıyoruz ki ya. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ay. Ölecektik. Ama al onların hepsini, kaç kaç.
Kaçabilecek misin?
Hayır. Aa, Mortis yandan geldi. Hadi öldürün. Topla. Ama bak kaç kaç kaç. Ama kaç lan kaç.
Sen kaç. Kaç Yusuf kaç. Çabuk kaç, ben alacağım.
Ama koru koru. Bizi koru. Dokuz elmasım var lan.
Kaç sen kaç. Kaçsana. Öldün, ne yapıyorsun?
Aa, öleceğim. Öleceğim. Ama çabuk.
Ben sana demedim mi?
Ama kaç, kaçıyordum orada. Kaçamadım. Mortis beni yakaladı.
Ya Yusuf ya. Yenildik işte.
Ama ne yapayım ya?
Sen, sen orada sıkıyorsun.
Tüm, tüm suçu bana at zaten.
Çünkü sen orada kaçmadın.
Başka bir şey yapma.
Çünkü sen orada kaçmadın.
Ben orada kaçıyordum bir kere, Mortis yakaladı beni. Tüm tüm suçu sen at zaten.
Deminden beri oradaki Mortis'i öldürmeye çalış. Bir sessiz ol. Oradakileri öldürmeye çalışıyorsun. Eğer arkadaki çalıya gitseydin kazanacaktık. Son bir yenilme hakkımız var.
Ama ne yapıyor söyleyeyim mi?
Yenmemiz lazım bunu. Çok yenildik. Bunu yenelim bari o bin yıldız puanını alalım. Hadi gir.
Bu Dynamike mi seçsem ben?
Hayır Dynamike sakın girme. Sakın.
Hı.
Hadi.
Tamam. İşte bu son şansımız. Yenilirsek bitiyor. Yenilirsek bitiyor. Kazanırsak devam.
Yenilseniz ne olacak?
Yenilirsek e, bir şey olmayacak ama yenince de ödül var.
Bir şey olmayacak. Yenince ücretsiz mega kutu veriyor.
Yenemezsiniz.
Yenemezseniz, yenemezsek ödül alamayacağız.
Puan mı düşüyor? Şey, yıldız mı düşüyor?
Yok, hayır, hiçbir şey düşmüyor ama yenersen ödül var. Biz ödül almaya oynuyoruz.
He, biz ücretsiz mega kutu veriyor. O mega kutudan
Karakter çıkma.
da karakter çıkma oranı çok yüksek. Biz onun için bu kadar savaşıyoruz. Yoksa neden savaşalım ki bu kadar?
Stu aldı.
Tut Stu'la. Bizim karşı rakip Stu'yu atladı. Karşı rakip Stu. Hadi hadi. Hadi lan.
Ah, ölmedi. Canı çok az Edgar'ın.
Hmm.
Yeniliyoruz biz.
Ya. Arkadaşlar ya, o mega kutudan karakter çıkabilir. Ne bileyim, belki çok güçlü bir karakter çıkar.
Yeniliyoruz. Adamlar dokuz tane topladılar.
Yeniliyoruz ha. Bak. Edgar'ı aldık. Edgar'ı.
Alamadım.
Evet ama öldürdük anlamında söyledim onu. Arkadaşlar. Ölümüne savaşıyorum şu an.
Ee, onları da verdik şimdi.
Of ya.
Amaç ne? Kaybettik işte.
Kaybettik.
Bir gram düzgün oynayamadık ha.
Ya öldüreceğim, ölecek, ölecek.
Ölmedi işte. Nasıl oynadık ben bilmiyorum. Ah, kaybettik. Dört tane kaybettik. Dört kaybettik. İki kazandık sadece. Farkında mısın?
Bu yirmi dokuz ay.
Mücadeleyi tamamlama ödülü. İki hak daha almak ister misin?
Ama benim yok ama ya. Sadece sen oynayabilirsin.
Ben alayım mı ki?
Ama al istiyorsan. İki, iki hak daha kazanıyorsun.
Ben alacağım.
Al.
En azından bir tane kazanmam lazım.
Bak ekstradan iki hak aldım. Ama artık seksen elmas istiyor yeniden yenilirsen.
Kazanırsam çok.
Ama ben oynayamayacağım ama ya.
Dur bir gir. Bir gir. Son bir tur gireceğim. Şeri gireceğim.
Ama, ama yok oldu. Evet arkadaşlar.
Dur bir dakika Yusuf.
Ama yok.
Davet edeyim seni, beraber bir girmeye çalışalım. Hazır da.
Bak.
Ha, sen giremiyorsun. Çık o zaman.
Niye giremiyor?
Onun hakları bitti çünkü.
Ablam yeniden hak satmıyor.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.